Merhabalar, ben Duygu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir komedi astroloji içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Efendim yanımda da Akrep Burcu erkeği Can var. Bizi kırmadı ve sizler için akrep tiyoları vermek üzere bizlerle birlikte olmayı kabul etti. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Geldiğin için tekrar teşekkür ediyorum. Bugün bizleri izleyen sevgili izleyicilerimize akrep erkeği ile ilgili senden tüyolar alacağız.
Verelim.
Öncelikle biraz seni tanıyabilir miyiz Can? Kaç yaşındasın? Ne iş yapıyorsun? Ne bileyim, evli misin? Bekar mısın?
Adım Can.
Evet.
40 yaşındayım.
40 yaşındasın.
İşimin bir önemi yok.
Ha. İşini söylemek istemiyorsun.
Evli değilim. Evli de değilim.
Evli değilsin.
Evet.
Tamam. Çok teşekkür ederiz bu bilgiler için. Seni biraz tanımış olduk böylece. Can.
Ne kadar tanıdın?
<laughs> Yani yüzeysel olarak tanıdım diyelim.
Adımı söyledim. Yaşımı söyledim.
Evet. Ya mesleğini söylemedim mesela. Meslek önemli bir şey değil mi bir insanı tanımak için?
O zaman nasıl tanıyabilirsin beni?
<laughs> Yani kısmen diyelim, yüzeysel. Çok da tanıyamadık tabii.
Güzel.
Burada gördüğünüz gibi akrep derinliği devreye giriyor. Yani göründüğüm gibi değilim. Beni tanıyamazsın imajı var, bir gizem var. Evet, Can hep böyle gizemli misindir? Sever misin gizemli olmayı?
Ben gizemli falan değilim. Yani işimiz gereği böyle takılıyoruz. Merak ettirdi değil mi?
Yani <laughs> tabii ki merak ettik yani.
Merak ettirdi.
Ben de merak ettim. Bence ekran başındaki izleyiciler de merak etti ne iş yaptığını. Böyle tabii karanlık bir imaj oluşuyor insanın kafasında söylemeyince.
Böyle durduğuma bakmayın. Böyle durduğuma bakma. Cenaze namazında değiliz.
<laughs> Allah Allah.
Siyah gözlüklerimle
Tanımamak için mi acaba?
ekrana çıkıyoruz. Herkes tanımaz.
Tamam, peki. Peki, gelelim Akrep Burcu erkeğine. Sadete gelelim konumuza. Akrep Burcu erkeği nasıl kadınlardan hoşlanır Can? Mesela bize 3 kriter söyle. Bir kadında aradığın.
Seksi olacak.
Seksi kadın.
Güçlü olacak.
Güçlü.
Ve güvenilir olacak.
Güvenilir olacak. Tam akrep erkeği tipik. Peki şimdi güvenilir olacak dedin. Güvenilir olmak yani çok göreceli bir şey ya. Nasıl sana güven verebilir bir kadın?
Bana bağlı olması lazım.
Sadakat.
Kesinlikle. Sadakat mi diyoruz ona?
Evet.
Tamam ondan.
Sadakatli olması lazım.
Sadakatli olacak.
Peki.
Arada bırakırım onu.
Salarım ipini.
<laughs> Ne demek salarım ipini ne?
İşte gitsin.
Çok ayıp ya.
Bakalım ben siz yapabiliyor mu?
Hmm.
Testlere tabi tutarım.
Hmm.
Bizde de bu var.
O sana test uygularsa peki belki o da akrep kadını bir o zaman bir akrep erkeğin hakkından acaba akrep kadın mı gelir diye düşünmedim değil. Bakın testlere tabi tutarım diyor. Ortadan yok olurum diyor.
Evet.
Bakalım bensiz yapabiliyor mu? Yapabiliyorsa ne olacak? Biter mi her şey?
Yapamaz.
<laughs> Yapamaz.
Çünkü gözetimim altında salarım ipini.
Salarım ipini ne ya, ben burada feministler ayağa kalkın, salarım ipini ne? Ne demek bu Can, salarım ipini ne ya?
İp.
<laughs> İp, ip.
Gözetim altında anlamında söylüyorum.
Hmm.
İp derken tasma bağlamıyoruz.
<laughs>
O kadar uzun tasma yok zaten.
Ay çok sinir bozucu.
O internette seyrettiğin tasmalı köpekli çocuklar, kızlar, erkekler, neyse işte onlar.
Hmm. Evet. BDSM.
Öyle mi diyorlar?
Hı hı, öyle diyorlar.
Ve
BDSM. Yani bir <laughs> üst düzey kurul gibi duruyor ama bir
bunlar yeni mi girmiş? Alfabeye yeni mi girdi bunlar? BDSM. SM, BDSM.
<laughs> Ya tamam, anladım.
Güzel.
Sen diyorsun ki ben siz yapabiliyor mu, beni özlüyor mu? Öyle bir teste tabi tutuyorsun. Eğer o testi geçerse, sensiz yapamıyorsa tekrar bir araya geliyorsun. Bu neydi? <laughs>
Libido göstergesi.
Böyle mi gösteriyor? <laughs> Peki. Akrep erkeğin libidosu çok yüksektir derler. O zaman her önüne gelen kadından hoşlanabilme potansiyelin var mı? Libido ile alakalıysa.
Her önüne gelen kadın derken.
Yani her seksi bulduğun, her beğendiğin kadından hoşlanır mısın?
Şu an önümdesin ve çok seksisin.
<laughs>
Senden hoşlanıyorum anlamına gelmiyor.
Ha, gelmiyor.
Ama benden etkilendin.
Ben etkilendim. <laughs> Allah Allah.
Evet.
Nasıl oldu o iş?
Çok etkili bakıyorsun.
Etkili bakıyorum. <laughs> Yani şahsen burada bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Ben senden etkilenmedim. <laughs> Arada bir libido gösterisine maruz kaldığınız için ben özür dilerim <laughs> sevgili izleyiciler. Artık <laughs> bakışlar çok sert. Ben biraz sinirlerim bozuluyor <laughs> olabilir bakışlardan dolayı.
Bence sen etkilendin.
Etkilendim.
Ondan gülüyorsun böyle.
Sinir bozukluğundan değil diyorsun.
Siz, izleyenler ya da seyredenler, bir bak oraya. Bu kadını sevdim, laf dinliyor. Bak oraya dedim, baktı.
Sen bence benden etkilendin.
<laughs> Teşekkür ederim. Peki son bir soru sormak istiyorum. Bize çok güzel anlattın bence akrep erkeğini çok, yani gerçekten ben tatmin oldum bu açıklamalarınla. Peki son bir soru.
Sokarım.
<laughs>
Şey, akrep erkeği deyince böyle bir şey geldi. Gözümde canlandı, sokarım. Yani manalı, yani şey anlamında söylemedim. Sokarım derken akrebin şeyi var ya.
Kendi kendini öldürmesinden bahsediyorsun.
Ha, ondan sokarım.
Zehri kendi kendine, evet.
Ha.
Ya başkasının sana zarar... <laughs> Sevgili izleyiciler, burada bip koymayacağım çünkü başka bir şey kastettim.
Başka bir şey. Ben gözümde canlandı.
<laughs>
Ben konuşurken hayal dünyam geniş.
Akrep bir başkası ona zarar vereceği zaman ona müsaade etmeden kendi kendini öldürüyor.
Bana zarar veremez kimse.
Evet. Ya bunu kastettin diye düşünüyorum. Başka bir şey <laughs> olacağını sanmıyorum. Can.
Sen çok güleç bir kadınsın.
Teşekkür ederim. Öyleyimdir, öyle derler.
Sevdim seni.
<laughs> Sağ ol.
Seksisin.
Konuk olduğun için çok teşekkür ederim programımıza. Gerçekten renk kattın ve Akrep Burcu erkeğini cidden çok güzel bence algıladık, anladık diye düşünüyorum. Can'ın tüm o cool duruşuyla. Teşekkürler.
Ben cool mu duruyorum?
Bence cool duruyorsun.
Sen bana asılıyorsun.
Senden ricam bu coolluğunla şöyle izleyicilerimize bizi takip etmesini, abone olmasını rica eder misin Can?
İlk önce asılmanı görmedim zannetme. Onu söylemek istiyorum.
Sana mı asıldım ben?
Evet. Cool duruyorsun falan şu an.
Nasıl asıldım acaba?
Tamam.
Allah Allah. <laughs>
Lafımı bitireyim. Devam edeceğiz bir dakika.
Oo, benim programımda bana atar gider.
Siz, izleyiciler ya da seyredenler ya da her kimseniz takip edin. Beğeni yapın. Yorum atın. Yoksa bu kız bir daha program yapamaz.
<laughs> Yok artık. Efendim bir komedi astroloji programının daha sonuna geldik. Bir sonraki konuğumuzla bir sonraki programda görüşmek üzere. Teşekkürler Can.
Sertsin.
Hadi gidelim, sertimdir.
Gel seni götüreyim.
Akrebin hakkından gelirim. <laughs>
Nereye?